Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Creepy Night at Freddy's ikiye devam edeceğiz. Ee, hemen coin nereye basayım? Coin diyerek gece ikiye devam ediyorum. Ben gece ikiyi geçemedim. Mal gibi kaldım gece ikide. Şimdi şu üstteki yazıyı kapatamıyorum.
Uh, hello? Well, it's your second day here.
Abi hello mello diyorsun ama olmayacak.
And I mean second night. Uh, I hope you enjoyed working here.
İstemiyorum.
Oh, last time I didn't introduce you to the characters in our establishment.
Abi nereye gittim? Kapadık onun çenesini. Burada e, şimdi şöyle bir sorun var. Bizim bu yavşaklarımız var ya. Bunlar hareket edecek. Gece bir oldu mu bunlar bu destroy başlayacak. Gördüğünüz üzere puppet bile gıdım hareket ediyor. Gıdım bile hareket etmemiş. Şimdi e, bu bölüm galiba Withered'lar gelecek gibime geliyor. Çünkü ikinci gece Withered Bonnie ya da Withered Chica gelecek. Freddy gelmez ya. Freddy direktmen girdiğinde biz masanın altına gireceğiz bak böyle. Hop. Eğer toylar gelirse de bok yiyoruz. Garantili bir şekilde. Şimdi yukarıda böyle saçma reklamlar var. Bilirim ama. Bak burada easter egg oluyordu. Burada farklı YouTube teori, FNAF teorisi çeken karakter şeyler oluyordu YouTube'lar. Şimdi burada Foxy var mı? Bakıyoruz, Foxy yok. Güzel. Kameraya girelim. Bak. Bak. Ayaklandı. He? Nereye kaçık giden? Koş oğlum. Koş. Koş anasını satayım. Bak. Şuradan flashlight açtım. Orada duracak o şerefsiz. Yardırıyor. Yardırıyor. Arkasından atlı koşturuyor sanki. Arkasından atlı koşturuyor gibi yardırıyor. Öyle bir özelliği var. Ben buraya full kontrol edeyim galiba. Şimdi birinci sorun şu. Bunlar geldiğinde kameralar destek yok ya. Bizi zorlayacak ve etraf acayip. Ya abi Bonnie bir destur çek. Abi yeter ya. Harbi diyorum. Sakin ol. Sakin ol. Geçen videoda bunu attım. İlk videoda şeyden jumpscare yedik. Toy Freddy'den. En son orada bir çığlık bastım. Yani ne desem bir şey olacak. Chica yok. Chica neredesin güzel dostum? Chica. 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 Chica neredesin?
Evet, Chica'yı böyle yarım saat arıyoruz. Oğlum yani. Burada da değildir gari. Yok, o kadar hızlı olsa. Abi. Yok. Abi Puppet bir Destur'da Puppet'ın kutusunu bir daha görmek istiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi bu gece galiba. Evet. Evet. Herkes ayaklandı. Oho, ne kadar da güzel partim var. Ben de gelmek istiyorum. Sonra çok korkuyorum. Lan! Toy, Toy Freddy yok. Toy Freddy burada olması lazım. Nanayladık. Biz o kadar güzel nanayladık ki. Acayip güzel nanayladık biz burada. Var ya, jumpscare çok güzel bastı bize Toy Freddy. Chica da anca orada saklanıyormuş. Göremedim. Chica'yı görebildiniz mi? Göremedim ben. Hı, bak burada. Abi Sans'a bak. Hmm, şimdi. Bu yandan da anne, anneannemin yaptığı özel meşhur şeyi yiyorum. Neydi o sıkmayı? Mükemmel yapıyor kardeş. Bir kere okula götürdüm. Kahvaltıya var ya, bütün herkes yedi bitirdi. Şimdi biz Puppet'ı unuttuk. Bu bize girecek. Uçacak bizi. Chica neredesin güzel? Chica. Chica. Arkadaşlar ama bak. Ama ayıp oluyor Chica. Orada ne arıyorsun sen güzel kardeşim? Chica şurada. Fre- Bunu da orada tabii bunu. Ha, Freddy de önde şeye girmiş. Pusuya. Oh. Hep beraber. Üçünüz bana uçun. Balon boy. Balon boy. Gülme lütfen. Ana. Easter egg gördük az önce de balon boy bize yardırarak gelecek. Balon boy geldiğinde maskeyi takmazsak öpüldük. Bak gerçekten diyorum, öptü bizi. Flashlight'ımızı alıyor, kaçıyor, ondan sonra biz de tabii ne olsun Foxy'ye yiyoruz. Yok. Ha, anladım, Puppet hallettik. Flashlight Foxy'yi hallettik. Hayır, balon boy niye geliyor? Bazı az önce kamera öyle boku satıyordu.
Yapma. Yapma. Neredesiniz? Yoklar. <laughs> Evet. Chica hoş geldin Chica. Orada dur. Orada dur. Bak bir de kaçma hareketi yap. Bonnie yok kardeşim. Bonnie nerede? Havalandırmaya girdi deme bana. Harbi çığlığı var. Yok tamam. Ama Chica'nın havalandırmaya gireceğini biliyoruz. O yüzden bak. Abi şerefsize bak. Kameraya full boku satıyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Çok korkuyorum. Ne oldu? <laughs> Puppet'ın kamerası gitti. Ay sesi. Mangle. Mangle. Ya yapma bunu bana lütfen. Mangle ayaklanmış. Bak bir de kafasını öne çeviriyor. Bak çocuk boğarım seni orada Mangle. Aha Chica havalandırmaya girmiş. Cupcake'i geldi. Öpüldük. Öpüldük. Chica havalandırmaya giriyor. Nerede o şerefsiz? Ha, tam da girmiş. Aa. Aa. Oh. Bonnie nerede kim bilir? Aa, Freddy de geliyor oradan. Abi gidin istemiyorum abi istemiyorum. Saat kaç? Dört. Onun <laughs> yapma bunu bana balon boy. Yapma dedim ya. Dedim ya. Chica. Du du du. Full Chica izliyorum. Full. Gözüm Chica'da. Gir kameraya. Sar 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 sar. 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 Kırmızı kamera. <laughs> Sakin ol Mehmet Ali. Sen yılların FNAF oynayıcısısın. Küçükken de oynadın, altına sıçtın. Ama bunu bitireceksin. Bak eli gözüküyor. Vay şerefsiz. Abi tüylerim diken diken. Aa maskeyi tak. Tamam hoş geldin kardeşim. Neyse evet söyle. Görüşürüz, kendine iyi bak. Balon boy neredesin? Çok komik. Çok komik. <laughs> Bu şerefsiz geliyor ama böyle olmaz. Oo Mangle nasılsın kardeşim? Bir şey diyor. Aa!
Evet. Toy Bonnie'dan mükemmel bir jumpscare'imizi yedikten sonra ya saat beş olmuş. Ne güzel. Ben zaten stresliyim. Gece bitecek. Aa, üçüncü gece geçeceğim ve dırklar benim basımı yiyecek. Sen niye hareket ediyorsun? Tahmin etmedim. Nasıl kere söylüyordu. Tam bastım ettim bunu git. İşte. Point diyerek gece ikiyi bitirmeye çalışacağız. Evet, bugün gece ikiyi bitireceğiz. Evet. İnşallah bugün gece iki.
Oh, hello? Oh, it's your second day here. I, I mean second night. Uh,
Bu kadar. Sus. Konsantre olun bak. Orada benim Mangle'la balon boy acayip şey yaptı. Stres etti. Balon boy kameraya yapışmış. Yüzünü kameraya koymuş. Ha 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 ha. Çok komik anasını satayım. Burada benim kışım geldi bu gece geçeyim diye. Bunlar orada alay çıkıyor. Ama bak. Neredesin benim? He? Hele bu bozuk radyo gibi ses veriyor. Buna FNAF ikinin müziğini varmış. Sen bana sabır ver oğlum. Üçü birden geliyor zaten. Chica'yı bahsedemişim. Edememişim. Üstüne Toy Bonnie gelip selamun aleyküm deyip geri gidiyor. Heh, Toy Bonnie önümde kaybol. Ne diyeceksin buna bu? O balon boyu var ya. Bak. Kafasını çevirmiş. Bize bakıp hemen geri kapı. Bunu. Full sana bakacağım balon boyu. Ama ben altıma sıçarım bu gece. Biz çok güzel yine jumpscare yiyeceğiz. Bu nerede sorma sayıp. Allah delireceğim. Harbi diyorum, diyorum delireceğim. Bak. FNAF ikide olayı ne söyleyeyim mi? Şimdi burada FNAF, normal FNAF ikide Scott Cawthon yaptığında falan olmadığında bütün bütün Withered'ları, toyları maske takıp gönderiyoruz. Fox ile Puppet. Abi bunlar toyları böyle gönderiyorsunuz. Mangle, Balloon Boy Toy Chica, Toy Bonnie, Toy Freddy. E, Withered'lara gelince Withered Bonnie, Withered Chica, Withered Freddy geldiğinde neymiş? Masanın altına böyle girecekmişsiniz. Sana ne kardeşim? Sana ne? Girmek zorunda mıyız ya? Girmek zorunda mıyız? Ya tak maskeye gitsin. Hani bunlar algılamıyordu. Bunların da bir sorunu vardı. Hı-hı. Bu oyunda böyle bir şey yok. Yok. Evet. Sakin olmaya çalışıyorum. Ve siz ne yapıyorsunuz? Hop çık. Sen dur dur dur. Sen sen çok şerefsiz. Aa. Bir de bakıyor. Aa bunlar gitmiş, ben de gideyim. Otur oturduğun yerde. Otur. Otur oturduğun yerde. Otur. Abi puppet araya araya düştü. Aa ben bunu böyle otomatik tutunca da sarıyormuş kendisi. Bak. Gördünüz mü Toy Freddy'nin göbeğini? Bak bak. Şöyle duruyor. Şimdi bak. Balonu beni strese sokuyor. Tamam anladık. Hepsi bu koridorda toplaşacak. Bu arada tuvalete girdi. Erkekler tuvalete mi girdi adam? Erkek buraya. Çok korkuyorum. Harbi diyorum. Çok korkuyorum. Altıma sıçmak istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek oyuna devam ediyorum. Böyle kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. İşte. Ha, bunu da çıktı, işini halletti. Dedi ben bir güvenliğe selam verip geleyim. Verme. İstemiyorum. Şimdi bak. Ne yapıyorum Puppet ya? Puppet mükemmel bir iş sağlıyor bize. Balon Boy. Hayır, Toy Freddy gitme dostum. Toy Freddy gitti öyle yavaş yavaş yavşak yavşak. Ama Balon Boy'un şeyi acayip ürkütücü duruyor. Kameraya yapışmış bize gülüyor. Ama ona korkmayın da ne? Ya bir de e, efektli animasyonlu göbeği de hareket ediyor. Ha hı ha hı ha hı. Aşağı yukarı yapıyor. Sağ sol yapıyor. Mangle bizi yaktın sen. Balon Boy da yaktın. Bak şimdi yaktım bak. Hiç kimse yok. Temiz. Saat iki.
İki zaten. Üç olacak. Abu bütün hepsi aynı anda. Balon mu? Ha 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 demeye başlayacak. Puppet bir direktmen bir inise geçecek müzik kutusuyla açılmaya. Toy Chica bizi salmayacak. Toy Chica'yla Toy Bonnie üstümüze atlayacak. Toy Freddy beni strese sokacak orada durarak. Orada birisi vardı değil mi? Toy Freddy. Ne yapsın Toy Freddy abi? Toy Freddy'nin ismi. Bak ne yapıyor söyleyeyim mi? Bunun evresi var galiba, öyle geliyor. Ay. Hayır. Ay benim ağzıma <laughs> saat üç oldu. Baktı bize bu. Saat dörtte kameranın içine yapışacak. Close kamerası. Ses geliyor. Şimdi şöyle bir şey var oyunda. Eğer Chica'nın cupcake'i buradaysa Chica havalandırmaya girmiş. Ya peki bizim Bonnie'yi nasıl anlayacağız? İlla kameraya mı bakmamız lazım? Şimdi biz su ağzımızı açmanın saat üç oldu. Tıkır tıkır bunlar planlarını izleyecek. Şimdi bir yandan Bonnie Chica, yandan Chica gelecek. Diğer yandan Bonnie gelecek. Ondan sonra gülme artık. Gülme. Yeter. Ha bak gördünüz mü? Bize doğru çevirmiş gövdesini. Vay şerefsiz. Lan oyun bug'a girdi. Az önce yarı indi geri çıktı. Chica havalandırma girmiş dediğim gibi. Hani bakın hemen buradan Chica'yı görebiliriz. Hemen bakın zaten odasında bellidir. Şu anda havalandırmanın be belirmeyen bölgesinde. Toy Bonnie inşallah orada değildir. Toy Bonnie, Toy Bonnie senin ben ta bıdı bıdını yapayım yeter ama artık. Bu böyle masamızın kanalına geliyor. Kameraya bakıp da çıktıktan sonra size bir kamera bakıyor, ondan sonra size bakıyor. Bak saat kaç olmuş? Saat dört olmamış. Hello dede. <laughs> Hayır yapma. Lütfen. Lütfen yapma bunu. Hayır bak. Altımı işeyeceğim. Çok korkuyorum şu anda. Çok stresliyim. Bir de daha ikinci gece, birinci gece bebek oyuncağı diye geç, dalga geçiyordum. Yapma bunu babam. Şimdi Chica'ya çok dikkat etmeliyiz. <laughs> Yapma bunu. Kameraya attım. Kameraya attım. Mistik baksa at. Bak. Toçka şimdi gelecek. Toçka.
Gel artık gel gel gel. Yarım saat seni bekleyeceğim ben de. Yok öyle bir dünya. Çık. Git. İstemiyorum. Ha söyle. Ha sevindim işte. Şimdi olanlar oldu bakın şimdi. Aa balon bu kay kaybolmadı. Bak. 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 Yaptı. Terbiyesizliğe bak. Mangle ayaklanacak mı? Ayaklanmadı. Ya sen... Hayır yapma. Gülme. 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 İstemiyorum. Hoş geldin paşam. Nasılsın? Ben iyiyim. Sahiden. Oo hoş geldin. Hoş geldin. Oo merhaba abi. Sevdim ben seni. Yapma. Yapma, ne oldu? Ben ışık kullanamıyorum. Ben ışık kullanamıyorum. <laughs> Yapma bunu bana. Ya yeter ama yeter yeter yeter. <laughs> Ağlayacağım. Ağlayacağım saat artık. Olmaz. Tuğçık orada gözüküyor. Biraz kırmızı. Yeter artık gülme. Ama Toy Freddy oradan bakışını attı. Ee, ben hala da şey kullanamıyorum. Hadi gece bitsin artık. Ee, bu gece bitmezse benim ömrüm bitecek. Ama ben bunun gece üçü nasıl oynayacağım o zaman? <laughs> Çok stresli, çok stresli. Saat altı olsun. Saat altı olsun. Saat altı olsun. Saat altı ol. Lütfen saat altı ol. Saat altı olmazsan bok yiyeceğim. Saat Saat altı olası yok galiba. Su anasını sattı bunu. Beni strese sokuyor. Bakmıyorum o habere. Sana ne kardeşim, bakmayacağım. Umurumda mısın değilsin.
Ama ışığı niye kapattın? Çık lan sen de. Zaten stresliyim. Abi maske. Işıklar sonunda anlayacağız ki bu animatronik gelmiş, hemen maskeyi takacağız. Bu ses ne? Bu ses ne? Saat altı oldu lütfen. Lütfen. Saat. Mangle bize mistik bakı satıyor artık. Oh. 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 Sonunda. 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 Oh. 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 Oh.
Hey.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Uh, I
Kendinize iyi bakın. Gece ikiyi bitirdik. Bir şeyde başka bir vakit artık açacağız. Hadi görüşürüz.